Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle şöyle videoya geçmeden önce videoya güzel bir like atmayı, şöyle kanalıma süper bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle videonun konusunu sizlere şöyle bir bahsedeyim kısaca. İlk başta sizlere YouTube Studio'ya gelen yeni bir özelliklerden bahsedeceğim. Yeni bir tane özellik gelmiş. Bu o güzel özelliklerden sizlere biraz bahsetmeye çalışacağım. Ben kanala video atmıştım. Son bir videomuzu atmıştık. DLS 24'te altın ve elmas kasma taktiği diye bir video atmıştık. Onu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Onu kanala yüklemiştim ben. Şu anda 258 bine öyle bir şey görüntülemesi var gerçekten. Görüntülemelerimiz bayağı düştü. Önceki videolar, ilk attığımız videolarda bayağı güzel binlerdeydi. 7,5 bin lira kadar çıktı ama şu anlarda çok düşük abone ve çok düşük görüntüleme sayılarımız var. Onları biraz daha yükseltmeye özen gösterelim arkadaşlar. Ben sizlere yeter ki siz bana abone olmaya, like atmaya gayret gösterin. Ben sizlere video atmaya çalışacağım. Şöyle kanalımıza güzel videolar atarız arkadaşlar. Mesela bugün bir tane video atabildim. Normalde bugün iki tane atacaktım. Yarın da iki tane atmaya çalışacağım eğer yapabilirsem onu. Öncelikle dilerseniz şöyle hemen videoya geçelim. İlk başta YouTube Studio uygulamasına şöyle giriyoruz başta. YouTube Studio uygulamasına girdiğimizde bakın burada kontrol paneli diyor. Sizlere ilk başta ana sayfadan göstereyim. Ana sayfada bakın üst tarafta 3 tane buton var. 3 tane simge var diyeyim. Artı simgesi, zil simgesi, bu profil. Buradaki zaten bizim profilimiz, bu değil. Burada zil simgesi var. Burada bildirimler var. Bildirimimiz yok şu an. Yeni bildirim gelirse gösteriliyor. Şurada bakın köşeye yeni bir artı butonu eklenmiş. Artı butonu eklendi bakın. Şurada köşede yeni artı butonu var. Bu uygulama yalnızca seçtiğiniz fotoğraflara erişebilir diyor. Mesela burada benim çektiğim fotoğraflar olabilir. Bakın bazı çektiğim fotoğraflar var arkadaşlar. Bu çektiğimiz fotoğraflarla burada videoları buraya YouTube Studio'ya direkt girebiliyoruz bakın buradan. YouTube'a hiç girmemize gerek yok. Yeni gelen özelliklerden sizlere bahsedeceğim demiştim ya. Yeni özellik bu işte bakın. Yani YouTube'a girmenize gerek yok bir video atmanız için. Yaptığınız ya da çektiğiniz videoyu YouTube Studio'ya girip buradaki artı simgesine tıklıyorsunuz. Ve mesela ben bu videoyu mu atacağım? Bu videoyu atmak istiyorsam buradan şey yapabilirim. Aslında YouTube'la aynı bakın grafik. Aynı özellikleri yapıyoruz. Yine de bakın sonraki diyeyim. Yine aynı ama buradan daha kısa şekilde yapabiliyoruz. Mesela YouTube'da bekliyor. Burada direkt mi atılıyor bilmiyorum onu. Bunu da ben YouTube Studio'da atmaya çalışacağım bakalım. Eğer olursa YouTube Studio'dan atacağız videomuza. Çünkü buradan attığımız buradan kolay oluyor. Çünkü yeni gelen özellik böyle oluyor. Şimdi YouTube açılmazsa diyelim. Mesela YouTube'da bir sıkıntı oldu. YouTube açılmıyor. YouTube Studio uygulaması var. Yanınızda, telefonunuzda. Buradan atma şansınız var videoyu. Bu güzel bir uygulama. Aslında güzel bir özellik olmuş. Yapanın eline emeğine sağlık. Gerçekten YouTube Studio çok kaliteli bir uygulama. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Çünkü böyle bilgi videoları atıyorum. Bazı içinize merak edenler varsa diye bilgi videoları atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya güzel bir like atmayı, şöyle kanalımıza güzel bir abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.